Ben baba olmak istiyorum sadece. Hepsi bu. Ben hep hayal ettim Sema. Seninle bir aile kurabilmeyi hayal ettim.
Ben anne olmak istemiyorum sanıyorsun.
Ben babasız büyüdüm. Babasız büyümenin ne demek olduğunu sen de bilirsin. Ama hep hayal ettim. On numara bir baba olacaktım. Bir sürü çocuğum olacaktı. Hepsini birbirinden çok sevecektim. Ama kızları daha çok sevecektim. Erkek zaten düşe kalka büyür. Ama kızlar öyle değil. Kızları başımın üstünde taşıyacaktım.
Bahri Baba gibi.
Bahri Baba gibi. Ben çocuk sevgisinin ne demek olduğunu ondan öğrendim.
Sefer. Artık konuşmasak, kapatsak ya bu konuyu.